Arkadaşlar merhaba. Burası çatı katımız. Böyle göstereyim. Burayı eşime oyun odası olarak hazırlıyorum. Haberi yok. Bugün gaming masası geldi. For the win. Bunu yukarı getirene kadar tam yirmi üç kilo anam ağladı. Buradan duyurulur. Ee, buraları geçen temizlemiştim. Gördüğünüz gibi. İki tane aydınlatan cam var burada. Ampul takılabilecek aslında olması lazım. Neredeydi? Gözüm de görmüyor. Ha, şu tavanda. Tavanda takılabilir var. Şimdi bu masayı şarjımı da doldurayım bir yandan. Kutumuzu açalım. Tekrar görüşelim. Parçalar halinde. Evet, şu an alt kısımları takıyoruz. Bunu da ben takayım. Diğer tarafı nerede? Bir dakika. Darmadağın ama halledeceğiz. Evet, aşama aşama devam ediyoruz. Yorulduk. Yarıdayız. Bu da gaming e, mouse mat'ı. Şu an yarıdayız. Kızım da yardım ediyor bana. Düğmelerini de takalım şuraya. Tamam. Şu an e, şu aşamadayız. Şeyleri takıyoruz. Nerede diğerleri? Burada. Bunları da takalım hemen. Ondan sonra bir dakika. Aa. Biraz toparladım. Evet, şu an üçüncü aşamadayız. Bunları takıyorum. Alttan kabloları geçirdim. Stickerları da taktım. Diğer taraftan göstereyim. Daha net görünür diyeceğim ama dokunuşlarımızı da yapıyoruz. Az kaldı. Yorulduk bayağı.
Evet arkadaşlar, kumandasını alalım. Gördüğünüz üzere her renkte oluyor. Ee, otomatiğe alalım. Oo, çok güzel. Gerçekten süper. Ellerime sağlık. Halıyı da aynı şekilde aldık. Şu an U S B şey fazla olması için e, mouse mat için de ayrıyeten takacağım. Bu da monitör tutacağı. Şimdi mouse mat'i de bir takalım. Bir dakika. Bunu çıkaralım. Bunu takalım. Ee, diğer kablo nereye gitti? Ha. Evet. Evet, çok iyi. Çok güzel. Bayıldım. Şimdi bu açıdan çekeyim biraz. Aşkım, umarım beğenirsin. Güle güle kullan şimdiden. Halıyı da açsaydık iyi olurdu ama. Evet. Her şey hazır. Bir sen eksik. Güle güle kullan.